Arkadaşlar bugün sizlerle birkaç tane videomuz var olacak. O yüzden sesi açın bu videoda biraz ses evet geliyor gelebilir.
İçinizden bana bir gönüllü lazım arkadaşlar. Turşu fıçısı. Sen gel bakayım buraya.
Bak seni çağırıyor hoca.
Yok abi, sana söyledim.
Oğlum turşu fıçısı gel diyor buraya, seni çağırıyor.
Abi hakikaten sana söyledim.
Sana söylüyorum Dombili. Sana söylüyorum, sen gel.
Ben mi hocam?
Evet sen gel.
Çıkışta ağzını burnunu kıracağım seni, bekle beni kapıda.
Evet. Şimdi size vuruş tekniklerini gösteriyorum.
Yanlışlarım olduğu için çok vuramaz.
Evet çocuklar. Acıdı mı yavrum?
Benim canım yanmaz kardeş.
Evet. Şimdi dersimizin ikinci kısmına geçelim. Vur bana. Ama kemerim siyah. Bakın şimdi nasıl savuşturuyorum.
Çocuklar hocanız bayıldı. Onu bir kantine mantine bir suratına su çalın.
Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu şekildeydi. Şimdi ikinci videomuza geçelim. Yalnızlar Eksi Alperen'in bir videosu.
Minecraft'ta Among Us impostoru oldum.
Evet, ne olmuş?
İşte bunlar oldu. Ha, işte ben impostor.
Hey Abdullah, impostor kim ya?
Ya vallahi ben değilim. Kesin bu çakal sarıdır.
Ya arkadaşlar ben değilim. Kesin şuradakidir.
Aa, oo. Oo hayır, ben impostor değilim. Ben sizin takım arkadaşınızım.
Arkadaşlar görmediniz mi? Bıçağı vardı ya.
Aa, ne bıçağı ya? Arkadaşlar.
Sarı şüpheli.
Arkadaşlar hayır. Hayır ben değilim.
Ha.
Şimdi sıra bende.
He.
Arkadaşlar şimdi son videomuz Hayri işte Olmaz'dan bir video. Hayır. Efendim 9900 TL para ister misin? 9900 TL, 9900. Evet. Ama bir şartım var. Kanalımı bana ver. Hayır. Sen beni daha tanımamışsın. İsmin ne bak? Boyun 1.65, yaşın 68. 8. sınıftan sonra okulu bıraktım. Ben 23 yaşında yakışıklı gencim ben. Evet canım, kesin öylesindir. <laughs> Şimdi kanalını bana ver. Kanalımı ne yapacaksın? Satacağım tabii ki. Her zaman ben. Sen görürsün. Yarın uyandığını anlayacaksın ben. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bye.